Herkese merhabalar. Bugün Kayalıoğlu Mahallesi'ndeyiz. Yine güzel bir arazinin tanıtımı için geldik. Bu kez Kayalıoğlu'ndan Rahmiye'ye giden ana asfalt üzerindeyiz. Bu yolun devamı Rahmiye'ye gidiyor. Böyle giderseniz de Kayalıoğlu Mahallesi'ne gidiyor. Tanıtacak olduğumuz arazi yola sıfır durumda. on bin dokuz metrekare, otuz sekiz metre yola cephesi var. İçerisinde de trile cinsi bakımlı zeytin ağaçları mevcut. Arazimizde su aboneliği var. Suyu var abo-, e, arazimizin. Elektriği yok. Alınabilir. Yola sıfır cephesi olduğu için ve on dönümde üzeri olduğu için elektrikte burada problem olmayacaktır. Zaten yanlarında da, e, böyle bir etrafı döndürebilirsek yanlarında da elektrik kullanan, abonelikte elektrik kullanan yerler var. Burasını şöyle de tarif edebilirim eğer kolay bir şekilde bulmak isterseniz. Parsel numarasını açıklamalarda yazıyor olacağım. Akhisar Belediyesi'nin hayvan barınağını geçtikten sonra yaklaşık yedi yüz sekiz yüz metre ileride sol tarafta burası. Detaylar için iletişime geçebilirsiniz. Yeni sahibine şimdiden hayırlısı olsun.